Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Ben de gayet iyiyim. Şimdi sizinle kenar örneği yapacağız beraberce. Ben peçetemin üzerine yapıyorum ama her şeye yakışacak bir örnek. O yüzden siz öyle düşünmeyin. Ben şimdi hemen başlayayım arkadaşlar. Şöyle iki tane zincirimi çekeyim, düğümümü oluşturayım. Düğümümü oluşturdum ve şuradan başlayacağım. Şöyle önce ilmeğimi, ipimi buraya bağladım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Şöyle başını iki sefer doluyorum ve biraz geniş batıyorum arkadaşlar. Bunu şöyle genişçe batın. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olmak üzere trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3 zincir ve bunun içini dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane dolduruyorum. Bakın şöyle arkadaşlar, 9 tane doldurdum. Ve şu şekilde buraya bağladım. Bakın şöyle oldu. Şu şekil. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve şöyle bundan bu aynı mesafede olsun. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Başını iki sefer doladım ve mesafeyi arkadaşlar şöyle biraz büyükçe batıyorum. Bakın aralarını, şu ara biraz daha büyük. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3 zincir çektim ve buranın içine 9 tane dolduruyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane doldurdum. Şimdi şöyle mesafeyi şu şekil, normal bu arkadaşlar olacak şekilde 1, 2, 3. Bununla bunun mesafesi aynı olsun. Ara boşluğu, aralar arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle doladım. 3, 2 sefer.
Bunu geniş batıyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olmak üzere. Bakın 1, 2, 3 zincir. Buranın içine 9 tane dolduruyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu şekilde batıyorum. 3 zincir. Bakın arkadaşlar, bu şekilde tabanımızı hazırladık. Şimdi bunun üzerine örneğimizi yapacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle sarı ipimi aldım. Önce düğmemi oluşturayım. Örneğimi üstüne örneğini yapacağım. Düğmemi oluşturdum. Bakın şöyle. Ve şu yeşilimin tam tepesinden şöyle battım. Bakın şu şekilde bağladım buraya. Şimdi 1, 2, 3 tane ilmeğimi doladım. Ve buradaki yuvaya şöyle batıyorum. Önce 1, 2, 2, 2, 2. Bakın arkadaşlar, uzunca bir trabzan yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Bunun içine 1, 2, 3. Tekrar 3 tane doladım aynı yere. Önce 1, 2, 2, 2, 2. 1, 2 zincir. Buranın içine 3 tane trabzan. İkinci sıramızda bu şekilde örneğimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Tekrar yapalım. 3 zincir, pardon 2 zincir. Buradan 3 tane trabzan. 3 tane doladım başına aynı yere tekrar. Hep 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. Alışmış elim. 2 zincir çekiyoruz orada.
Ve şu şekilde 4 tane olduktan sonra buradaki zincirimin içine girdim. Tepesine de batabilirsiniz arkadaşlar. Bakın örneğimize şöyle. Gayet şık, güzel bir örnek oldu. Bir tane daha yapalım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Pardon, zincir demişim, başına doladım 3 tane. Bu yuvamın içini dolduruyorum şimdi. 3 tane dolamayı unuttum. 2 tane doluyorum hep. Önce 1, 2, 2, 2, 2. 3 tane trabzanımı da yaptım. Bir tane daha yapacağız buraya. 4 tane olacak. Bunun sayılarıyla oynayabilirsiniz isterseniz. Yaptığınız örneğe göre zincir sayıları, şey sayıları, trabzan sayılarını kendinize göre de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın. Tepeye battım. Örneğimize şöyle bakalım. Gayet şık, güzel bir örnek oldu. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir örnek. Menekşe gibi durdu. Altı yeşil, üstü sarı, güzel çiçek gibi. Çok beğendim ben bu örneği arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şu şekilde iyice göstereyim. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize inşallah bir sonraki videomda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.